Bulgaristan'ın para birimini bilen var mı ne olduğunu? Ha, bir iki kişi biliyor. Edirne'de çok biliyorlar. Kırklareli'de çok biliyorlar çünkü Bulgarlar oraya geliyor. Leva. Ya Bulgarlar levaları bozdurup bozdurup harcıyorlar. Ne ucuzmuş bu memleket diyorlar ya. Bir leva dünyanın parası ediyor ha. Böyle bir şey olur mu? Bizim kendi vatandaşımızın aldığı maaş, emeklimizin, asgari ücretlimizin aldığı maaş daha bankamatikten çekip de eve gidene kadar eriyor artık, eriyor. Satın alma gücü düşüyor. Vatandaşımız kömür almaya gittim diyor, pahalı geldi diyor. 3 gün sonra bir daha gittim diyor, daha da artmış fiyatı. Ne yazık ki artık çalışanın emeği bu ülkede para etmiyor arkadaşlar. Çalışanın emeği para etmiyor. Orta direk yıkılıyor, yıkılıyor. Rahmetli Özal'ın o çok önem verdiği, bu ülkenin taşıyıcısıdır dediği orta direk yıkılıyor bugün. İktidarın yanlış politikalarının bedelini şu anda tüm vatandaşlarımız ödüyor. Bu yanlışların bedelini Çukurova'nın çiftçisi ödüyor. Burada yaşayan emeklilerimiz ödüyor. Gençlerimiz ödüyor. Bakın şu anda Türkiye genelinde çiftçilerimiz belki de hayatlarının en zor dönemini yaşıyorlar. En zor dönemini. Gübre, ilaç, tohum, mazot, elektrik, yem, A'dan Z'ye her türlü girdi maliyeti artmış durumda. Üreticimiz zarar ediyor. Ne kadar çok üretse o kadar çok zarar ediyor. Korkarım ki böyle giderse değerli arkadaşlar, ekip dikmekten vazgeçen, hayvan beslemekten vazgeçen çok sayıda çiftçimiz olacak. Çok sayıda üreticimiz olacak. İşte ekim dikim zamanı geliyor. Geçen sene yaşayan çiftçimiz, zarar eden çiftçimiz tohumu nasıl alacak? Gübreye nasıl gücü yetecek? Parasıyla gübre bulabilecek mi? Gene yokluklar ülkesi olduk ya. Hayret ediyorum yani. Şöyle 40-50 yaşın üzerindeki vatandaşlarımız bilir. Türkiye bir dönem yokluklar ülkesiydi, kuyruklar ülkesiydi. Paranızla bir şeyleri bulamazdınız. Ben ilkokula giderken zeytinyağı kuyruğunda beklediğimi hatırlıyorum. 20 litrelik bir zeytinyağı kuyruğuna babam dedi ki oğlum şuraya zeytinyağı gelmiş. Kuyruğa gir de dedi, bir saat falan sürer ama olsun dedi, hiç olmazsa eve götürürüz dedi. Ben bir saat kuyrukta bekledim. 20 litre zeytinyağı, tabii ilkokul çocuğu o zaman biraz da zor taşıdığımı hatırlıyorum yani. Ama kuyrukta bekledim o aldım. Bu memleket bunları yaşadı. Benzinin, mazotun karneyle satıldığı dönemi yaşadı. Korkarım ki bu iktidar bu kafayla giderse, aklını başına almazsa ülkemizi gene yokluklar ülkesi haline çevirecek bunlar. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. İktisatın, ekonominin temellerini bilmiyorlar, habersizler. Ya şuradaki, çarşıdaki manavın, bakkalın yanında 2 aylık çıraklık yapan bir insan bunların yaptığı hatayı yapmaz.
Daha dün akşam yeni bir genelge yayınladılar. Yeni bir tebliğ. Diyor ki döviz bürosunda her işlem için diyor kimliğin fotokopisini vereceksin diyor.
Sonra kaldırdılar.
10 dolar bozdursan, 10 dolar atsan kimliğinin fotokopisini vereceksin döviz bürosunda. Kafa bu ya. Ya siz bununla mı memleketteki dövizin artacağını zannediyorsunuz? Bununla mı yastık altındaki dövizin ortaya çıkacağını zannediyorsunuz? Beyhude çaba bunlar, beyhude çaba. Bunların hayattan haberleri yok, ticaretten haberleri yok, ekonomiden haberleri yok. Bakın buradan Çukurovalı tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu yaz sizlerle birlikte açıkladığımız tarım eylem planımızda önümüze koyduğumuz hedeflerin hepsini inşallah vatandaşlarımız bize o desteği, ehliyeti, selahiyeti verdiğinde uygulayacağız. Tarımsal girdilerde dışa bağımlılığı azaltacağız. Üretim maliyetini kontrol altında tutmak amacıyla zamanında yaptığımız gibi döviz kurlarında istikrarı sağlayacağız. Bakın, döviz kuru bu memlekette her türlü maliyetin ana sebebidir. Her türlü maliyetin. Şurada balonlar asılı, petrol eşittir döviz. Şurada üzerinde durduğunuz parke taşları, bunun imalatında kullanılan pek çok girdi, enerji, döviz. Şurada gördüğünüz elektronik cihazların tamamı döviz. Bayraklar asılı, polyester, ham madde döviz. Döviz kuru arttığında bu ülkede A'dan Z'ye her şeye zam gelir ya. Bunu öğrenemediniz mi hala? Hükümete sesleniyorum. Tabii ki zamanında bir yerlere döviz istiflemiş olanlar, zamanında yurt dışında mal varlığı biriktirmiş olanlar, mal varlıkları euro olanlar, döviz olanlar, İsviçre frangı olanlar, bunlar mutlu olabilir. Ama Adana'mızın, Çukurova'mızın, çiftçimizin böyle bir şey yok. O döviz artınca biliyor ki traktörü pahalanıyor. Döviz artınca biliyor ki elektriğe zam geliyor. Döviz artınca biliyor ki mazot artıyor. Döviz artınca biliyor ki gübre artıyor. Bizim çiftçimiz bunu yaşıyor, biliyor. Onun için bu ülkede döviz kurlarının istikrarı bu ülkedeki fiyat istikrarı açısından olmazsa olmazdır. Ve bu talimatla düşmez, talimatla durmaz. İllaki güveni oluşturacaksınız. Bakın, en önemli girdisi doğalgaz olan gübre sektöründe biliyorsunuz bazı firmalar üretimi durdurdu ya. Fiyat verirken fiyatım şu diyor ama 2 saat sonra değişebilir diyor. Aynı 90'ların ülkesi, aynı.
Aynı o 2001 krizinde 20 tane bankanın battığı Türkiye'nin resmini bugün görmeye başladık bu ülkede. Yazıktır ya. Geçen yıl tonu 1925 lira olan üre gübresi bugün 7000 liraya geçmiş durumda. Artışa bakın. TÜİK %19 desin dursun. TÜİK gelsin. O TÜİK'in başındakini görevlendiren Sayın Cumhurbaşkanı gelsin. Çukurovalı çiftçimize bir sorsun bakayım. Enflasyon %19 mu? Başka bir şey mi? Buradaki çiftçimiz ona anlatır enflasyonun kaç olduğunu. Anlatır. Çünkü yaşıyor.